Kerim, ben açamıyorum gönderdiğin fotoğrafı.
Tamam anne, pencereyi aç.
Açtım.
Şimdi tut eklentiyi çek. Resim masa üstünde oldu.
Yok oğlum, masa üstünde öyle bir şey.
Anne. Şimdi mouse'u götür, resmin üstüne basılı tut. Çek. Geldi mi?
Koptu.
Anlatın anlatın. Gerekiyorsa sabaha kadar anlatın. Faturalı cep limitsiz tarife ile tüm Vodafone'lularla günde sadece bir liraya iki gün değil, her gün limitsiz konuşun. Vodafone, anı yaşa.
Aşkınıza değer verin. Çünkü o bir pırlanta. Zen Diamond.
Herkes evini sever ama siz abartın. Fakir alın evinizi şımartın. Herkes evini sever ama siz abartın. Fakir alın evinizi şımartın.
Opet'ten hediye bombardımanı. Opet'ten hediye bombardımanı. Şimdi Opet'ten akaryakıt alın, aldıkça hediye kazanın. Elektrikli süpürgeden klimaya, Nokia cep telefonlarından Grundig L C D T V'ye birçok hediye sizi bekliyor. Hediye yazıp Opet kart veya diğer paralı kart numaranızı sıfır beş yüz otuz iki dört yüz kırk dört altmış yedi otuz sekize kısa mesajla gönderin. Arçelik veya Beko yetkili satıcılarından hediyelerinizi alın.
iki bin dokuzda bütün işaretler mutluluğunuzu gösteriyor. E ne de olsa İstikbal'de sizi inanılmaz fiyatlar bekliyor. Şimdi yataklar doksan dokuz Y T L'den ve bazalar yüz doksan dokuz Y T L'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına on iki taksitle. Hemen gelin, hemen gülümseyin.
Özenle seçilmiş çay yaprakları Lipton'un doğal ağaç liflerinden yapılmış poşetinde buluştu. Bu sayede Lipton poşet çay demini ve doğal rengini hızla çaya veriyor. Size de bu sıcak lezzetin keyfini çıkarmak düşüyor. Lipton, ne varsa çayda var.
Alo.
Aşkım olayı duydun mu?
Ne olmuş?
Bosch evleneceğimizi duymuş.
Aman.
Vallahi Bosch'un bütün beyaz eşyalarında Ö T V K D V indirimi var.
Hepsinde mi?
Hepsinde. Soğutucu, fırın, çamaşır, bulaşık, kurutma, süpürge hepsinde.
Küçük ev aletlerinde?
<laughs> Onlarda da. Bir de hepsi peşin fiyatına beş, anlaşmalı banka kartlarına peşin fiyatına peşinatsız dokuz taksit.
Yani, yani hepsini alabiliriz.
Ha, hadi ya.
<laughs> Evet.
Hepsini mi? Tamam.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Bu sabah gün doğarken gel, bu sabah gün doğarken gel. Aman geç kalma erken gel, aman geç kalma erken gel. Ah geçti geçiyor zaman, ah geçti geçiyor zaman. Sakın geç kalma erken gel, finans emekliliğe erken gel.
Çünkü finans emekliliğe ne kadar erken gelirseniz birikiminiz o kadar değerlenir. Siz de böylece rahat bir emeklilik geçirirsiniz. Sakın geç kalmayın, finans emekliliğe hemen gelin.
Evet, İstanbul'un fethi için yapılan hazırlıklar kim söyleyecek? Hmm, anlaşıldı. Biri vitaminini almış.
Biri vitaminle dersler artık hem çok eğlenceli hem de çok kolay. Üstelik Biri vitamin sadece otuz altı lira.
Biri yapmış yine yapacağını.
Biri, iletişimin alternatifi.
w w w nokta fly p g s nokta com Pegasus'la Zürih. Her şey dahil doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Tıklarsın, alırsın. Pegasus'la kolay yoldan uçarsın. Biletleriniz w w w nokta fly p g s nokta com'da.
Hayatınızı tatile dönüştürün. Sarıgazi'de tamamen insan yaşamına odaklı, doğaya uyumlu, emsalsiz bir yaşam merkezi kuruluyor. TriadPark. TriadPark bir Hisar Yapı projesidir.
Merinos halıdaki indirimi tahmin et.
Yüzde yirmi, yüzde kırk.
Ee, ee, tahmin bile edemezsiniz. Merinos halılar şimdi yüzde elli beşe varan indirimlerle. Üstelik maksimum karta vade farksız on iki ay taksitle. Merinos.
Harika bir yemek yapmak uzmanlık ister. Mutfağımda lezzetin uzmanı benim. Temizliğin uzmanıysa Cif Krem.
Cif Krem, formülündeki milyonlarca mikropartikül sayesinde en zor kirleri yüzeyden söker atar.
Kurumuş sos, yanmış şeker. Cif'le kolayca temizlendi.
Yenilenen Cif'le maksimum temizlik, minimum çaba.
Bu kampanya takdir alır. Öğrencilere en güzel karne hediyesi Beko'da. Beko masaüstü bilgisayarlar yetmiş yedi liradan başlayan taksitlerle. Üstelik kart finansla ilk taksidi Haziran'da ödemeye başlayın. Beko, dünya markası.
Nazaret mene olore çaliçe nende olure.
Türk Telekom'dan yeni bir servis, Wiro. Yurt dışındayken cep telefonu veya laptopla ev ya da iş telefonu tarifesiyle konuşma servisi. Ücretsiz Wiro aboneliği için hemen dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dördü arayın. Bonus, Flexi, American Express veya Shop Miles'ınız da varsa üç ay boyunca ayda altı yüz dakika ücretsiz konuşun. Türk Telekom.
Sıradan elektrikli ısıtıcıyla moleküler ısı transfer sistemli ısıtıcıyı test ediyoruz. Her iki ısıtıcıyı da elektriğe bağlıyoruz. Sıradan ısıtıcılara göre Vecta, ortamı ısıtırken yüzde seksene varan elektrik tasarrufu sağlar. Isınmadan önce bir düşünün. Vecta sayesinde daha az enerji, daha çok ısı. Faturanız küçülsün, yüzünüz gülsün. Vecta.
Eski kullanat tıraş bıçaklarıyla vedalaşın. Yeni Blue üç ile tanışın. Dünyanın bir numarası Gillette'in en iyi kullanat tıraş bıçağı. Otomatik yaylanan üç bıçağıyla tek hamlede sakalı üç kere alır, çok daha rahat ve kolay bir tıraş sağlar. Blue üç ile güne üç sıfır önde başlayın. Yeni Gillette Blue üç.
Lüle saçlı insan, Maksimum Kart Sevgililer Günü kampanyası için kim bilir ne oldun?
Ya bilmiyorum, çok tatlı bir şey oldum be.
Aşk meleğisin.
Aşk meleğim ben, Allah daha iyi ne olabilir yani?
Sevgiyle kampanyayı anlat bize.
Evet, ee, Sevgi gel.
Arkadaşım.
Ha ben şey, ha Duygu, evet. on dört Şubat'a kadar efendim giyim, giyim aksesuarı, e, ayakkabı, kozmetik, mücevher ve çiçek alışverişlerinizde peşin ödemelerde iki kat maksi puan hediye. Oh!
Aa, ver sloganı.
E, kendine dikkat et.
Pratik el aletleri almanın şimdi tam zamanı. Black and Decker beş yüz watt darbeli matkap Koçtaş'ta sadece elli dört lira doksan kuruş.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum. Daha formda hayata, şekersiz limonata, yenilikçi Uludağ'dan şekersiz limonata.
Uludağ şekersiz limonata, ev yapımı tadında.
Bak oğlum, bu uzun yolda birçok tehlike ve zorlukla karşılaşacaksın. O zaman güvendiğin ve emin olduğun yolu seç ve ondan şaşma.
B P. Nesilden nesile.